Ya. Tak maskeni abi.
Taktım.
Beyler selamünaleyküm. Kaldıralım elleri. İki kişi alacağım. Üstünüz dolu mu boş mu? Tamam temizsiz. Bin arabaya. Zorluk çıkartma. Lütfen. Sen mekaniksin. Seni istemiyorum. Sen gel. Sen de sıkıntı yok. Sen de. Sen gel gel. Bin. Bin. Arkadaşlar bak şimdi biz ufak çaplı bir iş yapacağız. Yani iş derken eğlenmeli, anladım. Bedava ekmek. Hani size zarar vermek istemiyoruz. Akıllı insanlara benziyorsunuz. Yani direkt el kaldırdınız. Umuyorum kurşundan da hızlı değilsinizdir. Onun için bence değişik hareketler yapmayın. Biz de sinirlenmeyelim. Çünkü cinnet geçirdikten sonra hani böyle amına koydumun arabasına bak. Neyse. Böyle şeyler oluyor.
<laughs>
Biz işimize bakak. Siz işinize bakın. Kardeş gibi ayrılalım, olur mu?
Okey okey, sıkıntı yok abi.
İsimler neydi?
Yaman.
Ha, Yamancım merhaba Yavuz.
Yavuz.
Ben de maymun.
Nereye gidiyoruz? Hangi hangi bankaya gidiyoruz amına koyayım ya?
Yanımdaki de şef anam kargaymış.
Kenan Karaman. Menümüzde paleta var.
Nasıl yani?
Ne nasıl yani?
Anlamadım abi. Ha, Paleto'ya mı gidiyoruz?
Şaka lan şaka, gül diye.
Ha, tamam. Heyecanlanmıştım da.
Arkadaşlar inelim. Şimdi şuna içeri gelelim. Aynen. Bak şimdi arkadaş işlem yapacak. Sessiz olalım. Paniklemesin. Sonra birinizi çağıracağım. Önce sen gel. Tamam mı?
Ee, buranın maymuncu niye yok?
Oradaki paraları topla. Diğer kapıyı açtığında da Yaman sen gidersin, olur mu?
Burada soyulmuyor değil mi? Zor.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Maymun bir baksana maymun.
Efendim. Gel gel. Gel. Hadi bakayım.
Ha? Oh be. Kapatalım. Legal oynanmaz ben diyorum sana baba. Boşu boşuna demiyorum. Bak, vallahi üç gündür bir flaka soyacağım. Oynanmaz yani diyorum kanka sana. Allah yani zor. Sabır işi yani. Diyorum ya sabır işi kanka. Allah sabır işi yani.
Ne oldu?
Sıkışmış.
Ee, bekleyelim mi? Bekleyek. Olmaz mı?
Olur.
Arkadaşlar işiniz var mıydı? Arkadaş diyor ki aynı iş yapıyoruz diyor, sıkıntı yok demek diyelim diyor. Adam bizden hızlı amına koyayım.
İyi. İyi.
Aha.
Başladım.
Aha Allah'ına kurban. Taşaklarını getirenler yesin.
Maaşını çek derken.
Gelin böyle gel. Gel gel ikiniz de gelin. Tamam sakin olun. Gel gel gel. Gel sen de. Gir sen içeri hallet. Karga. Evet. Hemen ilk sende. Sen de önüme geç dostum. Acele etmeyin. Adamı ittirme dur paniklemesin.
Toplayayım mı abi? Topluyorum.
Yapayım abi.
Tamam. Yo, o topla sen Yaman o sen dur sen gitme sen dur. Şimdi orayı da açacak ondan sonra orası açılıp hızlıca gireceksin içeri, tamam.
Tamam.
Hadi karga.
Oo. Göremedim. Şurada.
Gel.
Adam adam. Hemen gel sen topladıktan sonra. Gel güzel kardeşim.
Yetişiyor muyuz?
Gel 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 gel. Gel şurada kaldır ellerini.
Çabuk.
Kaldırsana elleri. Tamam otur sen. Karga. Kaldır abi elleri. Güzel.
Kart da çıkmış lan. Sarı kart bir daha mı çıkıyor yoksa sarı kart gitmiyor mu? Plaka kendini mi tekrarlıyor yani?
Arkadaşlar birazdan sizinle iletişime geçeceğiz. Rehinelerle de iletişime geçeceğiz. Bilginiz olsun.
Öne çıkalım mı biraz ister misiniz?
Kapının önüne rehinelerle birlikte sizi kapının önüne alalım.
Tabii yamacım gelin abicim şöyle.
Daha iyi olur. Silah doğrultmazsan. Teşekkür ederim. Biz sizle iletişime geçeceğiz. Burada bekleyin. Olur mu? yedi yüz doksan on sıfır üç Y M S.
otuz dört bin.
İyi iyi paslanmamışsın ha. Şş.
Hallettik.
Adam. Bundan nakil mi?
<laughs> Beyler nakil adam lazım ha.
Anın, aa, oğlum ben çok yorgunum.
Getiririm ben.
Anın, bu ne? Aa.
<laughs>
Bana dokunma bir gün.
Oha! Oyunda değilken bu saat geçiyor mu peki? Yoksa oyunda mı olmam gerekiyor? Geçiyor. İyi bari bak. Geçmiyorsa büyük dert. Bug bu bu. Normalde kaç saat ki? Bug değil, C D değişti diyen var. Ne oluyor lan? Hop!
O ne lan?
Ay, araba kalaydı.
Rehinelerle konuşabilir miyim?
Tabii.
Yavuz.
Arkadaşlar açlık, susuzluk, herhangi bir yaralanma durumu mevcut mu?
Boğazım ağrıyor.
E, şimdi şöyle diyor. Yavuz diyor. Boğazım ağrıyor diyor. Bağıramıyorum diyor. Bunu diyen Yaman. Ben translate olayım arada bir köprü olur mu?
Tamam.
Tamam.
Rehinelerin isimleri Yavuz ve Yaman mı?
Yavuz Barış Yaman Atay.
Aynen.
Memurlarım.
Evet.
Şimdi bu rehineler çok bekledi burada.
Dinliyoruz.
İnanılmaz çok bekledi. Onları yollasak çok iyi olur.
Alacağım hemen. Bir saniye bekleteceğim, hemen alacağım.
Teşekkürler. Hı?
Diyorum, ejderhanın diyorum gözleri kırmızı diyor.
Öyle öyle dertli.
Çok basitten ondan kaçması çok kötü savutuyor.
Bizim arabalar iyi mi?
Olsun.
İyi güzel.
Evet arkadaşlar, rehineler karşında güvenli çık istiyorsunuz herhalde.
Memleket bu der ya.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yani güvenli çıkış istiyoruz.
Konuşuyorum.
Bir de helikopter bir neyin olmasın diyoruz.
Tamam. Tamam. İki isteğiniz de karşılanır.
Eyvallah.
Alabilirim rehineleri.
Arkadaşlar kusura bakmayın beklettik sizi. Yaman. Şey hadi abi gidebilirsiniz, özgürsünüz.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Görüşürüz, dikkat edin. Sen sürersin değil mi oraya direkt? Ha?
Hı hı.
Tamam ya, onu bir saatten beri ağzım ya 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 bir oluyor bu.
Ee, ben şimdi sola gideceğim. Ben sürerim. Sen sağda kalırsın. Olmadı şey yaparsın.
Aynen daha seksi.
Navigasyonda işaretlersin.
Ben onlar orada bloklarım, bir şeyler yaparım. Kaçarsın ya, panik yapma yeter.
Sıkıntı yok, ben ederiz.
Bir şey söyleyeceğim. Soldan kaçarken maskeni çıkart, anladım. Hani arabanın içinde maskeyle görmesinler. Merdivenle yukarı çıkarken maskeni çıkart kaçarken.
Onu onu iyi o zaman yavaşlarız bence, daha hızlı olsun. Boş ver. Zaten oradan çıkan bir araba olurlarsa zaten o şu arabayı görünce illa ki takılırlar, oradan bir araba çıkıyor diye görürse.
Ben diyeyim sana da hani yine sen bilirsin. Önce kaçarsın ya.
Amaç oradan hızlıca çıkmak. Kaldırsana elini.
Olur. Olur da. He?
Kaldır elini. Kaldır elini.
Niye?
Kaldır. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Olur da kaçamazsan, hani adamlar götüne girerse ben kaçarsam ki hani kaçmayacağım, oyalayabildiğim kadar ta ki sen beni arayıp ben kaçtım diyene kadar.
Abi ikimiz de kaçmaya çalışalım. Kaçtık kaçtık, kaçmadık kaçamadık.
Abi ben şimdi kaçarım ama ben kaçarsam üç araba senin arkana dolanır, anladın mı?
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Hani ben ne kadar kaçmazsam sen o kadar iki arabayla şansın yüzde yetmişlerdeyse ben kaçarsam yüzde otuzlara düşecek.
Bak böldük işte. Kart sende, para bende. Kaçalım abi. Birbirimizi kurtarmaya gelmeyelim.
Oğlum kartı ne yapacağız ya?
Okey abi.
O iş olmaz. Boş ver yani.
Birbirimizi kurtarmayacağız ki abi. Anlamadın sen.
Sen ne tarafta kaçmaya çalışacaksın? Ters taraflarda kaçalım, birbirimize ulaşması zor olsun diğer arabaların.
Ben S S'e giderim abi direkt.
S S'e mi gidersin?
Hı hı. Veyahut da sen mi oraya giderim diyorsun?
Fark etmez. Senin araba birazcık daha böyle şey ama. Bak mini aralar değil de Comet. Daha böyle uzun geniş yollarda daha iyi gibi. Genişten genişten.
Vallahi S S Comet için değil ama sen gideceksen ben başka yere giderim, sıkıntı yok.
Yo fark etmez. Ben de Vinewood'a geçerim o zaman.
Okey. Yo direkt sen de S S yap abi, niye yapmıyorsun ki?
Ya birbirimizden uzak olalım da. Anladın mı?
Ya uzak olacağız, sen rahat ol.
Çok az daha bekleteceğiz sizi arkadaşlar. Vereceğiz birazdan çıkışınızı.
Abi.
Çıkabilirsiniz, buyurun.
Eyvallah. Geliyoruz. Daha kaçma, bekle söyleyeceğim sana. Yaklaşalım biraz. Tamam.
İşaretlediğin yer mi?
Evet. Yok yok kaçma, bekle. Şu an şeyin oradayız. Alt genel marketin oradayız. Gitme gitme, bekle. Bekle. Onu yapmaya neyse hadi git bunu. Kaç sen.
Geldim, gireceğim direkt.
Kaç kaç.
Nasıl? Diğer araba yok. Efendim? Heh.
Abi arkan olmaması lazım. Üçü de bendeydi.
Hayır, bir tane var. Bir tane var.
Maskeyi çıkarsaydın neyse sıkıntı yok.
Hayır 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 hayır, çok uçtan gördü. Uzak geliyor From Victoria.
Git top sen hadi.
Haydi. Açık kalsın istersen.
Kaza yapmış herhalde. <laughs>